Selam arkadaşlar. Bu videomuzda Powercolor R7 265 bir ekran kartına bakacağız. Müşteri şikayeti driver kurulunca görüntü gidiyor şikayetiydi. Şimdi bir bakalım. Cihazımızı açalım. Evet, görüntümüz geldi. Tabii şu an içinde güncel driver üzerine kurmadık. Şu an driver'ı tanıyacak galiba. Evet, kartı tanıyınca siyah ekrana düştü arkadaşlar. Şimdi bunda yapacağım ilk işlem bir VRAM testi yapacağım. Evet, VRAM testini başlattım arkadaşlar. Evet, servisimizde biz tüm RAM'leri söküp tek tek bakmıyoruz arkadaşlar. Test programları ile test edip nokta atışı RAM'leri tespit edip ilgili RAM'leri değiştiriyoruz. Yani bütün RAM'leri tek tek söküp bakmıyoruz. Evet, VRAM'i testi devam ediyor. Evet, hataya düştü. Evet, arızalı RAM B RAM'i gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu kartlarda Chipset arızalarından dolayı da veri yolları ulaşmadığı için, yani chip ve VRAM'lerin arasındaki veri yolları gitmediği için RAM hatalarına düşebiliyor. Lazım. Tabii ilk önce bu tip işlemlerde arızayı tespit etmek gerekiyor. Arızayı tespit edemezseniz aslında hiçbir şey yapmanızın mantığı yok. Boşu boşuna hani kart hurdaya çıkmış olur. Bizim yaptığımız işlem şu an VRAM'ini test ettik. Arızalı VRAM'i gördük ama bu chipset arızası da olabilir. Ben chipset'e hafif bir ısı vereceğim. Ve sonra tekrar teste alacağım. Ve tekrar bakacağız. Evet, kartımızı da söktük. Kartta her yere termal pasta sürmüşler tüm çipe. Şimdi çipimizi bir temizleyelim. 300 derecede bir 30 saniye bir ısı tutacağım sadece. Fırınlama yapmayacağım. Herhangi bir BGA makinesinde ısıtmayacağım. Sadece havalı havayla bir 30 saniye tutup çipte mi RAM'de mi olduğunu sadece bunun ön tespitini yapacağız. Bu kadar. Evet, testi tekrar başlattım. Evet, gördüğünüz gibi testten geçti arkadaşlar. Şimdi bunda yapacağımız işlem BGA onarımı, yani reballing işlemi olacak. Fırınlama, ısıtma, bu tip şeyleri zaten yapmıyoruz. Bu aralar çok gelmeye başladı bu eski kartlardan ama daha önce işte çok ısıya maruz kalmış, fırınlanmış, kart hatta kapkara olmuş. Bu tip durumlarda kartlar geliyor. Kartları bildiğiniz güvenilir servislere gönderin arkadaşlar. Hani illa bizi tercih edeceksiniz zaten diye bir şey yok. Ama bildiğiniz yerlere götürün ki kartlar çalışmaya devam etsin. Çünkü kartlar son zamanlarda biliyorsunuz fiyatlar da aşırı yükseldi.
Bunu göz önüne alarak kendinize bir servis araştırın bulunduğunuz bölgede ya da farklı bölgelerde. Böylelikle kartlar da çöp olmasın. Biz bu tip kartlar geldiğinde ya da işte RX 580, 570 gibi kartlar geldiğinde ilk önce kart görüntü vermese bile ikinci kart olarak takıp kartı görüp görmediğine bakıyoruz Windows'ta. Hani böylelikle VRAM ya da chipset'ten olabileceği göz önüne alarak oradan devam ediyoruz. Ama gelişi güzel tamir eden arkadaşlar direkt hani çipi de ısıtayım, VRAM'leri de bir ısıtayım derken kart çöp oluyor. Dediğim gibi bizim yaptığımız işlemlerde biz ilk önce VRAM'leri test ediyoruz. Ona dayanarak oradan adım adım ilerliyoruz. Şimdi bizim buna yapacağımız işlem dediğim gibi BGA onarımı olacak. Daha sonra da teste alacağız.